Wow. Aa, yıl oldu iki bin yirmi beş. Dolar aldı başını. Markete bir gitsen portakal bile alamazsın. Koca yıl ne başardın? Her gün aynı rutinde. Ekmek arası taşıyan tek varlığın var. O da bu. <laughs> Hala gülüşüyor bak. Aga yıl başında ne yapacaksın? Sonu kesin tombala. Ana babayla oturup o ses Türkiye keyfi. Ne buyduysan koydu sepete, yarısı öylece kalacak. Her yıl aynı terane. İşim Noel Baba mı geldi? Evi soymuş bekmek.
Pezevenk.
Paspası ne yapacaksın köpek? Haram olsun o kız peç. Ananı öpeyim Noel Baba. Sabah mutlu uyandım mı? Kalk aç televizyonu. Geldi mi koca zamcıklar? Aldın mı üçün birini? Heves ettin aldın aç. Amca geldi ağaca baktı. Gavur çocuk dedi gitti. Ananı öpeyim amca. Kar yağsın istedin. Sana yağmur bitirdi. Hayallerini
Vergisini öde, öyle kor. Öde lan şu vergiyi.
Mutlu Noeller arkadaşlar. Aa! Ha? Aa, bu sefer bir şey olmadı. Yalarım. Aa!
Ala buktakıl baklo. Ala muhtakıl baklo. Ala baştak kulisi tak tak tak.
Ne saçmalıyorsun iki saattir?
Yılbaşı şarkısı söylüyorum hocam. Ders boş değil miydi?
Biz de adam gibi bir şey söyleyeceğini sandık. Geç yerine. Çocuklar, yılbaşı kurası çekmek isteyen var mı?
Bir susun be! Ben buna karşıyım hocam. Hiçbir zaman adilce hediye verilmiyor. Sen karşısındakine oyuncak ayı alıyorsun. Karşısındaki sana babaanne çorabı veriyor. Ne yapacağım ben babaanne çorabını boydan mı giyeceğim?
Allah değilse senden başka kimse öyle hediyeler vermiyor.
Ne demek vermiyorlar? Geçen Tiki'ye diş macunu verdiler. Hem de dandik marka.
Tamam D S, sen katılma o zaman.
Yok ya. Kimse kasılmayacak. El koyuyorum lan. Sen kimsin de öyle kafana göre el koyuyorsun ha? Ömer şuradaki şeker bastonunu görüyor musun? Tamam tamam, şimdi onu bir yerime montalarsın. Yok lan, ben öyle bir şey der miyim? Direkt üstüne oturturum. Ee.
Buyurun, ne oldu?
Hocam bu of bok falan diyor. Bir gelin şuna bakın, açın ya.
Hocam geleyim. Çocuklar, Fehmi Hoca beni çağırdı da. Ben bir gidip geleyim. O zamana kadar... Az önce ne dedim ben?
Ne bileyim hocam, duymadık ki.
E niye bağırdın o zaman?
Christmas.
Senin otistik şey!
Hocam basıyorum açılmıyor, ne yapacağım?
Allah Allah, bu video mu?
Galiba o video hocam. Açın bakalım gülelim. Kapat şunu, kapat. Eller havaya bir kalar aşağı. It's tezgah time.
Of birader saat kaç? Şaka mı lan bu? Karı vallahi bizi unuttu anasını satayım.
Açılın. Tuvalete gitmem lazım. Kapı açılmıyor.
Hadi lan oradan. Ulan kapıyı kilitlemiş, kafasına krem şanti yapıştırdım.
Abi ben nereye sıçacağım?
Avcuma sıç Ömer.
Tamam abi aç aç şunu.
Lan git. Tiki hemen yüz elli beşi ara, kurtarsınlar bizi.
Benim gitmem lazım. Noel Baba'ya kurabiye pişirecektim.
Ulan şişkoya pişireceksin, okula pişir de hayır hayır. O patates çuvalı her bir tane evde bir tane gömüyor kurabiye.
Eee ne yapacağız şimdi, bekleyecek miyiz?
Hadi bizim baba anamız babamız başka yerde. Lan sizin an- eşekler, sizin ananız babanız hiç mi merak etmiyor sizi?
Benimkiler hem anneannemi bırakıyorlar. Aa! Benimkiler de erken uyutup kendileri kutluyorlar. Şey, şey aslında bizimkiler kutlamıyorlar. Şey, benim için normal gün.
Yani bugün sizin için bir sıkıcı gün, doğru mu? Ben sana dedim Tike. Bu kadar tek başıma yaşamıyorum.
<laughs>
Bu koku ne lan?
Biz hep beraber oyun oynayarak geçiriyoruz. Bizim için çok güzel oluyor. Aa, Ömer kişiye sıçmış.
Ömer seni bokunda boğacağım, gel buraya. Umarım partiyi kaçırmıyorumdur çocuklar. Şişko kırmızı balon. Ne yapıyorsunuz bakalım burada? Yoksa bu yıl özel kutlama mı var? Tabii ki, gel gel balon. Ömer yılbaşı bokuyla bize bir yıl neşeli ortam oluşturdu. Gelecek mi? Aa, bu koku da ne böyle?
Noel Baba, sınıfa sıçtım diye yaramazlar listesinde olmam değil mi?
Yok canım, olmaz. En fazla boklular listesini alır. <laughs> Aa, çocuklar oradakiler de ne?
Hediyeler gelmiş.
Hadi ama neyse, gidip hediyeni açsana.
Yok yok, ben içindekini zaten biliyorum. Gerek yok birader.
Hayır, içindekini bilmiyorsun.
Eğer aklındaki ise çok büyük içine sıçtım, bilgin olsun. Mutlu Noeller dese. Ho ho ho. Oo! Kutubuş dingil patlıcan gel buraya. Hop hele kardeş nereye gidiyorsun? Like attın mı? O kadar izlemişsindir, hayrına hayrına like at. Ne attın mı? Allah razı olsun be.